Selam arkadaşlar, bugün yepyeni video karşınızdayım. Bugünkü videomuzda efsane bir oyunda karşınızdayım. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videoyu üstten tam 600 like bekliyorum. Eğer 600 like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi önümüzde gördüğünüz gibi efsane bir oyun var. Bunu daha önce eskiden oynuyordum. Hatta videolarını da çekiyordum. Sonra bu oyuna bir güncelleme gelmiş ve oyundaki araba sayısı artmış. Ben de dedim ki baya baya uzun bir süreden sonra bu oyunu sizlerle göstermek istedim. Şimdiden oyunu size anlatmak istiyorum. Oyunun ismini soran çok kişi olacak. Oyun ismini şu anda ekrana koyuyorum. İster indirebilir, ister oynayabilirsiniz. Oyun gerçekten muazzam bir oyun. Şimdiden başlayalım. Sol tarafta 4 tane seçeneğimiz var gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar oyunda multiplayer seçeneği var. Yani online seçeneği var. Bu gerçekten çok güzel bir özellik. Önümüzde gördüğünüz gibi Dodge Challenger var. Bu arabayı bugün modifiye edeceğiz. Custom'ıza basacağız ve arabayı güzel bir modifiye ettirmeye çalışacağız. İlk önce arabanın rengi. Gördüğünüz gibi rengini buradan değiştirebiliyoruz. Ben şöyle bir renk istiyorum abi. Kırmızı, böyle güzel bir kırmızı, güçlü bir renk istiyorum. Şöyle bir renk bence gayet okey. Sonra camları çok ellememize gerek yok. Abi jant renkleri. Jant renkleri kesinlikle siyah olması lazım. Ki zaten orijinal siyah olduğu için onu da çok ellemeyeceğim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi jantları ayarlamam gerekiyor. Jant seçeneklerine. Şu bence gayet okey var ya, çok güzel durdu. Şöyle süspansiyonu da bassak bence gayet güzel olacak. Şöyle bütün altınlarımızı harcamak istiyorum. Kamberi de şöyle verelim abi. Çok abartılı kamber istemiyorum. Çünkü kamber çok yakışmıyor açıkçası. Evet, şu anda her şeyimizi yaptık ve oyunda yalnızca bir altınımız kaldı. Şimdi size oyunda nasıl hızlı para kazanılır bunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi şurada reklam izle diye bir seçenek var. 10 tane altın veriyor. Bunu sürekli yapın ve hayvan gibi para kazanıyorsunuz. Şöyle göstereyim size garajdan. Gördüğünüz gibi garajda şöyle arabalar var. Yani ben bunları hızlı bir şekilde göstermeyeceğim size. Hızlı video şeklinde göstermek istiyorum. Çünkü zaman çok harcamak istemiyorum. Bu oyunun size verdiği ilk araba ve bu da ikinci araba. Gördüğünüz gibi 25 altında bu arabanın sahibi olabiliyorsunuz veya 10.000 oyun parasına. Ben bunu 10.000 oyun parasına alacağım ve kullanmayacağım. Yani bu arabayı sürmeyeceğim. Benim şu an süreceğim araba gördüğünüz gibi bu araba. Yani Dodge Challenger süreceğim. Dediğim gibi böyle videonun devamını istiyorsanız aşağıdan 600 like bekliyorum ve 10.000 abone olun bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Şimdi fazla uzatmadan oyun içine geçelim ve oyun içine size birkaç şey göstereyim. Bir de hızlı bir şekilde arabaları göstermek istiyorum size. Arabaları merak ediyorsunuzdur. Hızlı bir video şeklinde göstereceğim. Ondan sonra da oyun içine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an oyun içindeyiz. Gördüğünüz gibi grafikler efsane, yani oyun grafikleri bayağı iyi ve şu an biz yalnızca orta grafiklerdeyiz. Oyunda gördüğünüz gibi şöyle bir menü var. Burada emniyet kemerinizi takıyorsunuz ve arabayı çalıştırıyorsunuz. Arabayı çalıştırdım abi. Şu an oyunun sesi kapalı ama birazdan hızlı bir şekilde sesini göstereceğim. Oyunda bir ses var ya, muazzam bir şey. Şöyle gördüğünüz gibi sağ sol tuşlar var veya buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani direksiyon falan da yapabiliyorsunuz. Direksiyonu da göstereyim. Direksiyon da böyle. Yani ben direksiyon kullanmayı çok sevmiyorum. Şimdi oyundaki birkaç özelliği göstermek istiyorum. İlk önce şurada gördüğünüz gibi far var. Farlar falan var. Dörtler var. Hız sabitleyici var. Onun dışında sağ sol sinyallerimiz var. Bunlar çok önemli değil açıkçası. Çünkü çoğu oyunda olan şey. Ve kornamız var.
Bunları birazdan hızlı bir şekilde göstereceğim size. Şu anda oyun sesini açarsam gerçekten çok iğrenç bir ses olur. Yani beni duyamazsınız. Şimdi abi size bu arabayı göstermek istiyorum. Oyun gerçekten çok iyi yani. Benim çok sevdiğim bir oyun. Eskiden çok oynardım ama son zamanlarda videosunu çekmiyordum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Oyun içinde görev sistemi var. Yani şöyle göstereyim. Şuraya geldiğin zaman mesela şurada bir tane görev var. Burada ne diyor mesela? 8000 oyun parasında bir görev yapıyorsunuz ve gerçekten çok iyi paralar kazanıyorsunuz. 10.000 oyun parası mesela şu görevi yapıyorsunuz ve size şunu söyleyeyim. Görev yaptıktan sonra para geldiğinde şöyle bir şey oluyor. Reklam izleyerek parayı iki katına artırabiliyorsunuz. Bunu kesinlikle yapın çünkü yani böyle yapmazsanız çok zor para kasarsınız. Size kolay para kasma taktiğini söylediğime göre şimdi şuradan bir hız testi yapacağım abi, bakalım arabamız kaç kilometrede gidiyor. Benim tahminim bir 220 kilometre gider. Şurada yerimize geçtik abi. Arabayı da göstereyim size. Bu arada kamera açılarını göstermek istiyorum. Arabanın içinden de bakabiliyorsunuz. Tabii şu an orta grafiklerde olduğum için arabanın içi çok kötü gözüküyor ama normalde yüksek grafiklerde efsane güzel gözüküyor. 3, 2, 1, bas abi. Bakalım kaç kilometre hızlı gidecek. Bence 230 falan zorlar yani. 200, 220, 230 o civarlarda bir hıza çıkacak. Yokuş yukarı 120 kilometre abi, mükemmel bir şey. Zaten biliyorsunuz Dodge Challenger çok güzel bir araba. 170, 180'e doğru gidiyor. Şu an 6. vitesteyiz. 220, oha 231'di yalnız. 231 kilometreye geldik. Bu arada şu altın sistemi de size göstermek istiyorum. Oyunda drift atarak da para kazanabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bayağı bayağı drift atarak para kazanıyorsunuz. Şimdi bu oyunun eski versiyonunda havalimanı yoktu. Yani buraya geldiğinizde şöyle bildiğiniz duruyordu yani bir duvar vardı ve duvarda duruyordunuz. Şu anda yeni güncellemeyle buraya bir tane havalimanı gelmiş. Bu havalimanı da göstermek istiyorum size. Yani ben de açıkçası çok oynamadığım için ben de şu an merak ediyorum. Bence oyun gerçekten çok iyi bir oyun. Benim eskiden de oynadığım bir oyundu. Zaten eskiden oynadığım oyunları çekiyorum genellikle. Şuradan zıplayabilir miyiz abi? Hadi abi. 3, 2, hadi bas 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 bas. Yok abi, arabanın gücü yetmedi. Evet, şimdi gördüğünüz gibi arabamız haşat oldu. Yani bildiğiniz mahvoldu. Bunu da siz çözümünü göstereceğim. Üstte gördüğünüz gibi anahtar yani alyans şeklinde bir seçenek var. Buna tıkladığınızda arabanız düzeliyor, yani eskisi gibi oluyor. Bence mükemmel bir özellik bu. Oyunda dediğim gibi online oynama seçeneği var. Bu da gerçekten güzel bir özellik. Belki oynayabilirim. Eğer güzel bir like gelirse diğer bölümlerde online bir şekilde sizlerle oynayabiliriz. Neyse, umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir oyun. Eğer siz de sevdiyseniz lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ve bu video 600 like gelirse bu oyunun devamı gelecek. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın, kibar ve kalın. Şimdi birazdan oyunun sesli versiyonu gelecek. Yani sesli kısmı çektim. Bunu göstereceğim. Ondan sonra da videoyu bitireceğiz.
Evet, sesli kısmında duyduğunuza göre bugünlük videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu video üstünden tam 600 like bekliyorum. Eğer 600 like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Abone olup bildirim zillerini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. 10.000 aboneye çok az kaldı. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Bay bay efendim. Pü çarptık lan.